Yaşamak cesaret ister. Korksan da yaşayacaksın. Cesaret. Evet, yaşamak cesaret ister. Ama bazen en cesur adım kendi zayıflıklarımızla yüzleşmek değil midir? Yalan söylediklerini bile bile birbirlerini suçlayan insanlar, mesela politikacılar. Bu insanlar aynaya baktıklarında yahu ben ne kadar iğrenç bir insanım, niye böyle yapıyorum deselerdi bir yerlerden başlamış olurduk belki yeniden. Vicdan öldü, başımız sağ olsun, hicran yaşıyor. Herkes gemisini kurtaran kaptan olmak istiyor. Bencillik diz boyu. Her şeyi satalım, döneklik yapalım. Bir kere de hayata geldiğimiz yerden bakalım. Para kazanalım. Küplerle, kutularla saklayalım. Bize bir şey olmadıkça aldırmayalım. Bana dokunmadıkça bütün yılanlar yaşasın. Hayır, isyan ediyorum. Böyle bir dünyada yaşamak istemiyorum. Hayvanların katledildiği, çocukların öldürüldüğü, kadınların tacize uğradığı, öldürüldüğü, darp edildiği, insanlığın öldüğü bittiği yerle ihsan olduğu bu bozuk, karmaşık düzen sizin olsun. Uyumak ve bir daha uyanmamak istiyorum.